Yarınları, umutları, geleceği ellerinden alınmış olan Pınar Gültekin'in özel hayatını yargılamaya çalışıyor. Android telefon şifresini soruyor. 2 yıl 8 aylık geriye etkili telefonundaki video, bilgi ve belgeleri soruyor. Bunun yargılamaya ne katacağını anlamakta güçlük çekiyoruz açıkçası. Ben bir hukukçu olarak da, bir akademisyen olarak da anlamakta güçlük çekiyorum. Bu yargılamaya ne katabilir? Bir sanıkların gerçekleştirmiş olduğu bu hunharca, vahşice, insanın insan olma vasfına aykırı cinayeti yargılayacak iken Pınar Gültekin'in özel hayatını yargılar hale geldik. Ne yazık ki ve sanki bu cinayeti meşrulaştırma, bir haksız tahrik indirimi uygulama çabası var. Dolayısıyla müvekkil ailede de bizde de Sayın Mahkemenin adil olmadığı, adaletli davranmadığı, maddi gerçeği ortaya çıkaramayacağı, adaleti tecelli ettiremeyeceğine dair bir kanaat ve intiba hasıl olmuştu. Geçen duruşma biliyorsunuz bir reddi hakim talebimiz söz konusu olmuştu. Victor Hugo der ki iyi olmak kolaydır, zor olan adil olmaktır. En mükemmel adalet ise vicdandır. Bazen adil olmak kadar adil görünmek de önemlidir. Bu mahkeme bize göre adil değil, adil de görünmüyor. Tekraren söylüyorum, bu hunharca, vahşice, canavarca hisle ve eziyet çektirerek işlenmiş cinayeti yargılamak yerine Pınar Gültekin'in özel hayatını yargılamaya çalışan, bu şiddeti, bu caniliği, bu insanın insan olma vasfına aykırı cinayeti meşrulaştırmaya çalışan, haksız tahrik indirim uygulamak için maksimum çaba sarf eden bir anlayış ve perspektif görüyoruz duruşma salonunda. Dolayısıyla biz burada ne mahkemenin adil olduğunu ne de adil göründüğünü düşünmüyoruz. Bununla ilgili olarak da Ceza Muhakemesi Kanunu uyarınca bir reddi hakim talebimiz söz konusu olmuştu. Reddi hakim talebimiz reddedilmiş. Açıkçası son derece üzücü. Bundan sonra da biz mahkemeden adalet beklemiyoruz. Çünkü şu ana kadarki yargılama ve duruşma performansı, yapılanlar, müzekkereler, tanıkların ifadesinin yönlendirilmesi gibi hususlar müvekkillerin kafasında çok makul soru işaretleri uyandırdı. Şunu sormak istiyorum sadece. 16 Temmuz 2020'de bu hunharca cinayet işlenmiş. 20 Temmuz'da Cemal Metin Avcı kolluk tarafından gözaltına alınmış, jandarma tarafından 21'inde cinayetle ilgili ikrarda bulunmuş. Siz dönüyorsunuz 1-1-2018 tarihinden itibaren Amerika Birleşik Devletleri'ne müzekkere yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki 2 yıl 7,5 aylık telefonundaki Pınar Gültekin'in görüntüleri yollayın, videoyu yollayın, mesajları yollayın. Bunun ne anlamı var, ne mantığı var? Bunu anlamak o kadar zor ki. Yani siz bu ölümü meşrulaştırmaya mı çalışıyorsunuz? Bir haksız tahrik indirimi mi uygulamaya çalışıyorsunuz? Soruşturma aşamasında diyordu ki benden para istedi, evli olduğumu söyledi, beni tehdit etti, o yüzden öldürdüm. Mesajlar ortaya çıktı. Böyle bir iddia yok, böyle bir mesaj yok. Kovuşturma aşamasında benimle ilgili bir görüntü var. İşte o görüntü üzerinden beni tehdit etti diyordu. Ortada görüntü yok, video yok.
Sonrasında çapraz sorguda CMK 201'e göre dedik ki sen planlamış mıydın, programlamış mıydın, var mıydı böyle bir niyetin? Hayır, kesinlikle yoktu. Peki niye katlettin bu kızı? İşte bana bıçak çekti, kendimi savunmaya çalıştım, koluma geldi. Koluma gelince panikledim, çantasından çıkarmıştı bıçağı, o yüzden öldürdüm diyor. Olay yerinde bıçak yok. Doktor raporuna göre kolda bir abrazyon var, sıyrık var ve bu bıçak kesisiyle oluşmamış. Doktoru duruşmada dinlettik. Kesinlikle bıçak kesisi değil. Yani haksız tahrik indirimine ilişkin çaba, irade tamamen kurgulanmış, ezberletilmiş. Soruşturmada başka konuşuyor, kovuşturmada başka konuşuyor, duruşmada çapraz sorguda bambaşka bir şey söylüyor. Dolayısıyla bu 2 yıl 7,5 aylık Pınar Gültekin'in telefonundaki video, görüntü ve mesajların bu yargılamayla ne ilgisi var? Bunu çok merak ediyoruz. Bu anayasayla güvence altına alınan özel hayatın gizliliğini ihlal etmez mi? Bu hakkın özüne dokunmaz mı? Demokratik toplum düzeni gereklerine uygun mudur? Ölçülü müdür? Çok garip, atipik, olağan dışı bize göre yürüyen bir yargılama. İkincisi, yani reddi hakimle ilgili bizim irademiz caridir. Bugün de tarihe not düşsün diye duruşma tutanağına mahkeme ile ilgili kanaatimizi duruşmada da paylaşacağız. Bunu da söylemekte fayda var. En azından tutanağa geçmesini özellikle müvekkillerim istiyor. Biz de özenli iş görme borcu kapsamında avukat olarak gereğini söyleyeceğiz. Bugün tanıklar dinlenecek. Sanık Cemal Metin Avcı'nın eşi dinlenecek ki boşanma davası var aralarında, devam ediyor. Yine Mertcan Avcı'nın olay günü olay yerinden, o Kadük bağ evinden görüştüğü kız arkadaşı dinlenecek. Başkaca tanıklar var. Soruşturma aşamasında hiç ortada olmayan, birdenbire kovuşturmada isimleri verilen, bize göre ezberletilmiş, kurgulanmış, cezayı minimize etmek amacıyla hazırlanmış tanıklar var. Onlar dinlenecek ki yargılamaya etkisi olmayacağını düşünüyoruz. Adli tıptan rapor gelmişti biliyorsunuz. Ceset tamamen yandı, kül halinde, dokular da yandı. O yüzden ve adli tıp raporuna göre henüz yaşarken de yakılmış olabilir maktule diri diri. Rapor böyle söylüyordu. Fakat biz ölüm zamanı ve ölüm yerini tespit edemiyoruz demişti rapor. Çünkü sevgili arkadaşlar dokular dahi yanmış ve kül halinde ceset. Buna rağmen mahkeme üst kuruldan bir rapor alalım. Ölüm yeri ve zamanı ile ilgili acaba bu tespit yapılamıyor diye yine adli tıpta bu durumu sordu ve bilirkişi raporu talep etti. Ölüm zamanı ve sebebine dair. Biz bunun da olumlu ve müspet geleceğini düşünmüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ne yazılan müzekkere de bu yargılamayı sürüncemede bırakacaktır. Türk hukuk tarihinde ben daha önce böyle yazılan bir müzekkere görmedim. Cevabının geleceğini de düşünmüyorum. Velev ki gelse de bir yıldan önce gelmez. Bu yargılamayı sürüncemede bırakır, makul sürede yargılanma hakkını ihlal eder. Yargılamanın haline müessir değil, hiçbir şey de katmıyor bu dosyaya ama ısrarla mahkeme niçin bunu yapıyor algılamakta güçlük çekiyoruz. Salt müteveffa maktule Pınar Gültekin'in özel hayatını tartışılır hale getirmek Kamuoyunda bu ölümü meşru kılma amacının dışında hiçbir şeye hizmet etmez bu müzekkere. Cevap da verilmez bu müzekkereye. Bunun geri alınmasını bu celse yine talep edeceğiz. Tarihe not düşmek için. Aksi halde biz buraya daha çok gelir gideriz birlikte. Çünkü bütün deliller bugün toplanacak. Dosya esas hakkında mütalaa için savcılığa verilmeli ama biz müzekkere cevabını bekleyeceğiz. Hangi müzekkere cevabını? Yargılamaya katkı sunmayacak, Türk hukuk tarihinde daha önce hiç görülmemiş, ne idüğü belirsiz, esasa müessir olmayan bir müzekkere cevabı. Yani Türkiye'de her gün kadınlar öldürülüyor, katlediliyor. Efendim kıskandım öldürdüm diyor, mini etek giydi öldürdüm diyor. Kızlık soy ismini kullanmış sosyal medya hesabında öldürdüm diyor. Erkekliğime laf söyledi öldürdüm diyor. Ve en çok da aileleri, yarınları, umutları ellerinden alınıyor. Bir buldozer gibi belki ailelerin üzerinden bu cinayetler geçiyor. Yine burada benzer bir tezahür görüyoruz. Burada da sanık önce soruşturmada diyor ki beni tehdit etti, para talep etti, mesaj yok. Sonra kovuşturmada diyor ki videomu çekti. Video yok ortada, ne hikmetse. Sonra da biz duruşmada sorduğumuzda da beni bıçakladı. Ortada bıçak yok ve bıçak kesisi yok. Adli tıp raporuna göre ve doktor beyanına göre artık mahkemelerin bu kurgulanmış, ezberlenmiş, cezayı minimize etmek amacıyla dermeyan edilen Türk Ceza Kanunu 29. maddesinde düzenlenen haksız tahrik savunmalarına itibar etmemesi lazım. Sanık ifadelerini kutsayarak otomatik haksız tahrik, otomatik takdir indirim sebeplerinin uygulanmaması lazım. Türkiye'nin temel problemi kadına şiddet ve kadın cinayetleriyle ilgili şudur. Soyut ceza değil, somut ceza. Ya bir kimse eşini katlederse ağırlaştırılmış müebbet hapis alıyor. Beden ve ruh bakımından kendisini savunamayacak bir kişiyi katlederse Türk Ceza Kanunu 82'ye göre hakeza aynı. Tasarlama varsa, canavarca his ve eziyet çektirme varsa ağırlaştırılmış müebbet hapis. Ama siz bir kadını katleden caniye önce haksız tahrik, sonra takdir indirim sebepleri, yani kamuoyunun deyimiyle iyi hal indirimini uyguladığınızda müebbet hapis cezası önce 12 yıla sonra 10 yıla düşüyor. Şartla salıverme ve denetimli serbestlik uygulandığında 6 yıl. Yani bir kadını katleden bir cani rehabilite olmadan, ıslah edilmeden, caydırıcılık, ceza infaz hukukunun temel evrensel prensibi olan caydırıcılık amacı hayata geçmeden 6 yıl sonra topluma kazandırılmış oluyor. Niçin? Bugün bu yargılamada yapılmaya çalışan yanlış, hukuki dayanaktan yoksuz, mesnetsiz, koşulları olmayan haksız tahrik ve takdir indirim sebepleri uygulaması için. Biz Münevver Karabulut dosyasında mağdur aile vekiliydik biliyorsunuz. Onu da sosyal sorumluluk projesi olarak yapıyorduk. Orada da Cem Garipoğlu geldi son celse dedi ki ben çok pişmanım, keşke Münevver ölmeseydi ben ölseydim dedi. 29 bıçak kesisi, 5'i münferiden öldürücü, ölmeden önce testere kullanılmış ve orada da takdir indirim sebeplerinden, iyi hal indiriminden faydalanmaya çalıştı. Burada da adaletin tecellisine katkı sunmuyorsunuz, maddi gerçeği ortaya çıkarmıyorsunuz, mahkemede hukuki niteleme hatası yaratıyorsunuz. Haksız tahrikten faydalanmak için ezber, Kurgu, cezayı minimize etmeye yönelik savunmalarda bulunuyorsunuz. Son celse geleceksiniz. Pişmanım, keşke ben ölseydim deyip iyi hal indirimi denilen haksız tahrik indirimi mi alacaksınız? Ya da soruşturma aşamasında beni tehdit etti, para istedi, kovuşturmada videomu çekti, sonrasında beni bıçaklamaya çalıştı diyeceksiniz. Hiçbirinin delili yok. Hepsi ezber, kurgu. Haksız tahrik indirimi mi almaya çalışıyorsunuz? Mahkemelerin artık bu yanlış uygulamalara çanak tutmaması lazım. Türkiye'de sorun kadına şiddet ve kadın cinayetleriyle ilgili soyut cezada değil, somut cezadadır. Cezanın bireyselleştirme vasıtalarındadır. Yani Türk Ceza Kanunu 61'dedir. Tarihe not düşsün diye söylüyorum. Hemen hemen her olayda otomatik sanık ifadelerini kutsayarak siz haksız tahrik ve takdir indirim sebepleri uygulamamalısınız. Aksi halde kamu vicdanını rahatsız eden böyle sonuçlar ortaya çıkar. Bir kadını katleden patolojik bir bakış açısı, ruh hali, bir erkek şiddeti 6 yıl sonra ıslah olmadan, rehabilite olmadan topluma karışmış olur. Teşekkür ederiz arkadaşlar.